Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Şu anda gördüğünüz gibi F1 Mobile'yi açtık. Ve bu yarın videoda yayınlanacak arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınıza daha da fazla oyun istiyorsanız abi ne olur oyun yazın. Ne olur oyun yazın. Yani yazdığınızda daha da iyi olacak ve bir sürü oyun gelmiş olacak kanala. Ve şu anda gördüğünüz gibi F1 mobil açılıyor. Ve açıldı. Şimdi girdik. Böyle yapmayacağız. Tamam. Yarış turu. Kolay. Tek kişilik yarış. Ve şu anda Ömer 22 numarayız. Ömer'e iyi oldu. Ve yüklendi arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini daha da çok yapacağız. Bir dakika olmuş daha. Ve yarışımız başlayacak. Hop. Oo. Abi sizin Allah, yarış dışından çıkmayalım. Yarış dışından çıkmayalım. Abi. Vallahi de Allah. 16. sıradayız. 15. sırada bir araba daha var. Ve hızlandık. Hızlandık. Sektör 2. Gittikçe hızlanıyoruz. Haydi virajı alırız. Viraj çok güzel aldık. Diğer virajı da alırız. Aldık o virajı da ama 12. sıradayız. 10. sıraya yükselmemiz gerekiyor ki. Çünkü daha da fazla. Ve geldi mi birincilik? Birincilik gelmedi. 8. arkamızda, 10. arkamızda. 10. benim zaten. 10. bir 9. sıraya girsem. Sen git. Tamam.
Haydi. Ve geldik. Geldik mi? Aha geldik. Abi sen direkt bittin. Tamam. 8. Burada zorlanabiliriz. Heh. Hop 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 hop. Burada da zorlanma ihtimali var kırmızı varsa. Yine buralarda biraz kırmızı. 6. sıradayız. İlk üçe girmemiz gerekiyor. İkinci. Ve geldik mi? 4. Haydi haydi hızlan hızlan, daha da çok hızlan. Daha 5 tur var. Ay 3. Abi 3 turda kaybetmemem gerekiyor. Haydi. Abi sadece şu üçü geçebilirsem diğerleri benden. İkinci sıradayız. Ömer King ikinci sırada. Sektör 3. Ve üçüncü tur olmadı. Abi önümde birinci var. Tamam, aramızdaki fark kapandı birinciye. Üçüncü tur. Evet. Çok güzel. Enfest. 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 Daha da enfest. Arkamda. Artı 2 yaparsak bunu daha da iyi olur. Tamam. Hatırlıyor musun bu virajı? Vadi virajıydı. Çünkü var.
Ve geldik geldik. En zorlu viraj burasıydı. Hoppala. Abi dördüncü tura giremeyecek miyiz? Tamam. Birinci sonraki tur. Ve dördüncü turdayız. Son tur. Abi bana yaklaştın. 4. Aa. Arkadaşlar ilerliyoruz. Çok ilerliyoruz. Birinciliği kaptık. Ve son tura girdik. Son turdayız arkadaşlar. Virajı kaçırdım. Haydi 9 dakika. Kaç saniye desem 20 saniye. Sektör 2, sektör 3. 3'ten sonra bitiyor.
Sektör 2 hadi. Sektör 3. Ve bitti. Bitti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz ve görüşürüz.